Baba işte babam da gitti. Gitti babam.
Olsun, sağlık olsun abi.
Ha, ama bir dakika burada bir dakika ben burada çok ağır konuşacağım.
Ölüm dünya hepimizin.
Baba gittiyse ikinci baba benim burada.
Anlıyorum abi.
Başka baba yok diyorsun he?
Ha, vallahi.
Bak Cangir bir daha söylüyorum. Bak sana bir diyorum. Benim babam gittiyse ikinci baba benim.
Tabii abi, tabii tabii abi.
Tabii Mehmet abi.
Ne diyorsan abi.
Kar ikinci baba benim.
Tabii abi. Öyle abi.
Yükleri taşımayı bileceğim Mehmet abi artık.
Lan keşke var Cangir. Keşke var ya. Keşke eğer var ya. Eğer ben yukarıda olsaydım babamı kurtarırdım ben. Acaba ben diyorum ayağımı kaydı düştü.
He.
Vakti doldu vakti.
Ahmet deme öyle deme.
Vakti doldu.
Ay, ya ayağımı kaydı.
Abi vakti doldu.
Ama ayağımı kaydı.
Abi vakti geldi. Vakti değil mi Cihangir abi?
Abi nasip be.
Cangir sen ne diyorsun?
Vallahi nasip abi. Nasiptir. Bu alın yazısı şimdi Allah'la onun arasında.
Peki bir dakika.
Bu konulara hiç girmemek daha iyi.
Peki Cangir peki.
Vallahi olmuş olmuş da artık hiç şey yapmayacaksın.
Peki tamam abi. Tamam peki tamam yapacağım.
Öyle hepimiz aynı öyle.
Cangir bir dakika. Lafımı kesmeyeceğim.
Ha.
Bana bak. Suyla kurtaramaz mıyım suyla? Çok söylerim kurtaramam mı?
Yok yok. Yok.
Suyla nasıl kurtaracağım bunu?
Yani benden belki şey içine bir şey gelir böyle.
Yok abi yok.
Bir heves gelir.
Keşke öyle bir şey olsa Mehmet abi de. Öyle bir şey imkansız.
Yok he.
Ya vakti doldu, süresi geldi gitti.
Paran oldukça irmik helvası yap dağıt.
He.
Atara kara çıkart mevlütleri.
Dağıtıyorum dağıtıyorum.
Mevlütü atara kara çıkart ama bittikten sonra.
Dağıtıyorum he.
Yani cadde sokak kontrolü yap.
Biz görmedik ama helva melva dağıtıyorsun ama.
Millet o atara karda dediğin yani irmik helvasından sonra yemek yiyor mesela, tantuni yiyen var mı, döner yiyen var mı, daha o atarak o
Kardeş bu adam ne yapsın ki?
Nerede o erkek?
mevlüttür. O ulaşır yani ona, anlıyor musun?
Şey lafı.